Allah'ım ya vallahi da ayıp ya. Küçücük yere kaç kişi birden yani nasıl gireceğiz buraya küçücük yere? Bu olmaz yani, yapılan muameleye bak. Yeminle var İçişleri Bakanlığı'na şikayet edeceğim yani. Ayakkabı bağımızdan bütün kemerimize kadar her bir şeyimizi aldılar ya. Allah Allah.
Bünyamin!
Ya ama katil muamelesi yapılıyor bize. Neyi Bünyamin ya?
Bünyamin! Biraz sus sen.
Oğlum sen şaka mı zannediyorsun lan? Tutuk neydi lan bir tutukluk lan?
Uzun lan uzun.
He uzun tutukluluk diye bir şey. Allah muhafaza buralarda çürür gideriz ya. Niyazi nerede o Niyazi? O niye geldi? Onu da getirsinler o zaman.
Bünyamin Niyazi bizimle miydi?
Oğlum ben de değildim.
İyi de sen kendin kaşını verdin.
Ya Allah Allah kusura bakma da Cemal sen ne değişik ne rahat bir adamsın ya böyle ha. Nikahın var. Hiç yani yokmuş gibi hareketler ediyorsun böyle. Ne olacak nikah?
Kader. Kader Bünyamin önüne geçemiyorsun. Ne yapalım? Kader.
Kader, kader Bünyamin. Allah Allah. Şu anda yani kader şeyi yapılacak zaman mı yani Cemal? Allah'ım ya Rabbim ya. Yok dayanamayacağım ya ben. Vallahi daraldım ya. Memur Bey! Memur Bey!
Ne var? Ne bağırıyorsun hala?
Bağırmadım ya, eho yapıyor ya. <laughs> Şeyden oldu. Ya mümkünse telefonu alabiliyor muyum ya?
Ne yapacaksın telefonu?
Telefonla şey yaparım ya, biraz daraldım da oyun oynayayım diyorum. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Espri anlayışım mükemmeldir benim. Şey diyorum ya, benim şey avukata arama hakkım var ya, telefon kullanma hakkım, savunma hakkım. Onu şey yapacağım, avukatımı arayacağım.
İyi sabah ararsın.
Sabah mı? Allah. Allah'ım artist ya, hareketlere bak ya. Yandık vallahi da yandık ya.
Ya sus yeter tamam. Lan bana bakın. Şimdi biz ne kadar kalırız burada? Var mı bir tahmin olan?
İşte vallahi doktoru kimin vurduğu ortaya çıkana kadar içerideyiz herhalde.
Ne demek lan kim vurdu? Ya biz mi vurduk doktoru?
Tamam lan sakin. İşte mahkemede de bunu anlatacağız. Hakim de bizi zorla tutacak değil herhalde. Tutuksuzluk kararı verecek. Sonra da dava düşer büyük ihtimal. Öyle oluyor ya. Düşer gider.
Lan vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten ya.
Lan arkadaş anlamayacak ne var bunda? Mahkemeye çıkıncaya kadar buradayız işte. O da akşama kadar anca hallolur.
Lan biz hepimiz bir aradaydık. Yani bizim vurmadığımız kesin. Cemal'le dişçi de gidiverdi. Ellerinde tüfek de yoktu.
Bir dakika, bir dakika. Kemal tüfekle çişe gidiverdiydi. Emme yok. Neydi bu çocuk? Neydi?
Hakikaten lan. Kemal nerede?
Ya arkadaş, o ortalarda yoğurdun o. Ana, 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 ula öyle biz o kargaş çocuğu unutuverdik ya orada.
Kemal aldım.
Arkadaşlar bence kesin yani galiba Kemal vuruverdi dişçiyi.
He, çağıralım polisi. Kemal vuruverdi diyelim işi. Salsınlar bizi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Oldu ya, oldu ya. Deliye bak ya. Hemen çocuğun üstüne atın suçu günahı. Oldu. Hem kışta kıyamette çocuğu orada bırakın tek başına. Ondan sonra da üstüne iftira. Vallahi kalkıp hepinize dalarım bak şurada.
Kime dalıyorsun lan sen abi?
Tamam lan tamam tamam Bünyamin sakin sakin sakin. Adam haklı beyler.
Yani.
Kimseyi inandıramayız buna. Yani biz yaptık başkasına iftira atıyoruz sanar. Şimdi hem Kemal'i aramaya başlayacak. O sürede de bizi içeride tutacak Kemal bulunana kadar da biz çıkamayacağız. Onun için sakin. Tamam.
Beni bak lan Cemal. Bana öyle geliyor ki bu nezarethanede kalma işi senin pek bir hoşuna gidiyor sanki.
Hakikaten sen çok rahatsın galiba Cemal, ha? Hayırdır?
Yok, yok, yok. Yok, ne rahatlıktan değil de. Yani elimizden bir şey gelmiyor ya ondan. O yüzden şey yaptım. Yani nasıl olsa yarın akşama çıkıvereceğiz. Onun için böyle gerilmeye hiç gerek yok. Sakin sakin böyle huzurlu huzurlu oturalım. Tamam mı Bünyamin? Sıdık.
Tabii tabii huzur. Evet.
Huzurlu sakin.
Lazım, huzur lazım.
Sen de sakinleş burnundan sonra. Sakin.
Bir kahve yap bana.
Nefes alamıyorum ya. Ben bildiğin daraldım.
Bünyamin, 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 Bünyamin.
Nefes alamıyorum ya.